Merhabalar, bu videoda 6. sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden 12.si olan söz gruplarında anlam, kalıplaşmış söz grupları, deyimler ve atasözleri, özdeyişler başlıklı testimizi detaylı bir şekilde çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. Soru 1. Bu parçadaki altı çizili deyimin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım metnimizi. Eserde istediği her şeyi zorlanmadan elde eden, hali vakti yerinde bir adamın mutlu olmadığını fark etmesi anlatılıyor. Hali vakti yerinde olmak arkadaşlar, maddi açıdan durumu düzgün olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Şıklara bakalım. A. Esprili ve çok konuşan. Hayır, bununla alakalı değildir. Elerim. B. Görünüşü, davranışı düzgün. Bununla alakalı değil. C. Paraca durumu iyi, zengin. Evet, az önce de söylediğim gibi maddi olarak iyi imkanlara sahip anlamında kullanılan bir deyimdir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. D'yi de kontrol edelim. Yemeği içmeyi çok seven, hayır. Bununla alakalı da bir deyim değildir. Cevap Ceyhan. İkinci sorudayız. Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Geçmiş olsun. B. Güle güle kullan. C. Kolay gelsin. D. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Okuyalım metni. Karagöz şöyle diyor. Nereden geliyorsun böyle? Hacivat. Efendim, çarşıya gidip kendime bir şapka aldım. Oradan geliyorum. Karagöz. Ne yapayım şapka aldınsa? Paran varmış da almışsın. Hacivat. Canım Karagöz'üm, öyle mi derler? Karagöz. Ya nasıl derler? Ne derler arkadaşlar? Güle güle kullan derler demesi lazım. Bu yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Güle güle kullan buraya uygun olan söz grubudur. Üçüncü sorudayız. Bu parçadaki altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Metni okuyalım. Kündekari ahşap işçiliğinin önemli tekniklerinden biri olarak Anadolu'da Selçuklu zamanında ortaya çıkmıştır. Ahşaba sabırdan kanatlar takmaya benzer kündekari. Ortaya konan harika eserler zevk sahibi bir medeniyetin habercisidir. Tarihin derinliklerinden sağ salim gelen bu eserde eşsiz bir ahengin sesi duyulur. Sağ salim derken neyi kastediyor arkadaşlar? Hiçbir zarar görmeden bugüne ulaştığını kastediyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü soru. Olur olmaz sözü aşağıdaki cümlelerin hangisinde olunca olmasından hemen sonra anlamında kullanılmıştır diyor. Şıklara teker teker bakalım. A. Hiç kimseyi düşünmüyor, olur olmaz nedenlerle kırıyordu bizi. Burada havadan sudan anlamında kullanılmış. Eledim. B. Yazarların ağzından bazen olur olmaz sözler dökülüyor. Yani burada uygunsuz sözler anlamında kullanmış, olur olmazı eledim. C. Olur olmaz insanlarla konuşup vaktinizi boşa harcamayın. Burada da gereksiz insanlarla kastediliyor. Eledim.
D. Kaza olur olmaz olay yerine sağlık ekipleri gelmiş. Yani kaza olunca veya kaza olmasından hemen sonra anlamında kullanılmış burada. Benim aradığım anlamda D şıkkında vardır. Cevap Denizli. 5. sorudayız. İnsan elinden kaçırdığı küçük bir fırsatı gözünde büyüterek onun çok önemli olduğunu söyler durur anlamına gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkındaki kaçan balık büyük olur atasözü tam da yukarıdaki anlamı karşılayacak şekilde kullanılır arkadaşlar. Bir insan elinden bir fırsatı kaçırdığı zaman onun çok önemli olduğunu söyler bu atasözüne göre. B'de ne doğrarsan aşına o çıkar kaşığına demiş. Bununla alakalı değil. C'de dereden geçerken at değiştirilmez demiş. Bununla da alakalı değil. D'de kaçanı kovmazlar, yıkılanı vurmazlar demiş. Bu da yukarıdaki anlamla alakalı değildir. Bu yüzden cevabım Adana. 6. sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisi deyim değildir dedi bize. A şıkkında başın derde girebilir. Başın derde girmesi bir deyimdir. Eledim. B. Burnu büyümek bir deyimdir. Eledim. C. Gözü gönlü açılmak bir deyimdir. Eledim. D şıkkına baktığımda dişim ağrıyor demiş. Burada arkadaşlar herhangi bir deyim söz konusu değil. Bu yüzden cevabım D şıkkıdır. Ara ara atasözleri ve deyimler sözlüğünü karıştırmak sizlerin kârına olacaktır. Bu da bizden bir tavsiye olsun. 7. soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilmelidir? A. Rüzgar eken fırtına biçer. B. Acele işe şeytan karışır. C. Korkunun ecele faydası yoktur. D. Hazıra dağlar dayanmaz. Şimdi metnimizi okuyalım. Bu atasözleri zihnimizin bir kenarında dursun. Hemen yerleştirelim. Metne geçelim. Anadolu'nun ulusal varlıkları olan atasözleri ruha işleyen bir etki taşır. Her atasözü bir dünya görüşüne, yüzyılların oluşturduğu bir hayat tecrübesine dayanır. Söz gelimi dibi görünmeyen sudan geçme atasözüyle her yönü iyice bilinmeyen işe girişmemek gerektiği, iki baş bir kazanda kaynamaz atasözüyle ayrı ayrı düşünceleri ve kişilikleri bulunan iki insanın birlikte iş yapamayacağı nokta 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 atasözüyle herkesin zarar görmesine yol açacak işler yapan kimsenin sonunda büyük bir zarara uğrayacağı anlatılır. Buraya hangisi gelebilir arkadaşlar? Tabii ki rüzgar eken fırtına biçer atasözü gelebilir. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı olacaktır. 8. sorudayız. Bu parçadaki altı çizili deyimin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Derler ki çok ama çok eski çağlarda yaşamış Lokman Hekim doktorların piriymiş. Dünyada ne kadar bilgi varsa hepsini bilir. Bütün otların, çiçeklerin, ağaçların dilinden anlarmış. Dilinden anlamak deyimini verdi bize. Şıklara bakalım. A. Sevdiği bir kişiden ya da şeyden sürekli söz etmek. Hayır. Burada anca dilinden düşürmemek deyimi olabilir. B. Bir kimsenin içinde bulunduğu zor durumu kavrayarak hoşgörülü olmak. Bu da değil arkadaşlar dilinden anlamak deyiminin anlamı.
C. Daha sözün başında ne demek istediğini anlamak. Bu da lep demeden leblebiyi anlamak anlamında kullanılan bir deyimin açıklaması. D. Söz konusu olan şeyin özelliğini bilmek. Evet arkadaşlar, dilinden anlarmış ifadesi söz konusu olan şeyin her özelliğini bilmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı. 9. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu özdeyişle anlamca aynı doğrultudadır? Gerçek çoğu zaman karartılır fakat hiçbir zaman sönmez. A. Doğru söz yemin istemez. Bununla alakalı değil. Burada gerçekliğin karartılması ile ilgili bir şey söz konusu değil. B. Gök gürlemeden yağmur yağmaz. Bununla da alakalı değil. C. Güneş balçıkla sıvanmaz. Evet, tam da bunu kastediyor arkadaşlar yukarıda. Gerçeği bir güneş olarak düşünürsek, güneşi biz balçıkla sıvasak da güneş yine kendini bir süre sonra belli edecektir. Bu atasözünde de güneş kavramının yerine gerçek sözünü koysam hiçbir bozukluk olmuyor aslında. Yani mantıken aynı anlamı kastetmiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden cevap C. D'ye bakalım. Kurt dumanlı havayı sever. Bununla da alakalı bir şeyden söz edilemez. Dolayısıyla cevabımız C. 10. sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili ikileme baştan savma bir biçimde üstünkörü anlamında kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar. A. Ivır zıvır işlerle uğraştığı için toplantıya yetişememiş. Burada ıvır zıvır gereksiz anlamında arkadaşlar kullanılmış. Eledim. B. Yarım yamalak iş yaparsan tabii ki kimse beğenmez diyor. Burada yarım yamalak derken tam da yukarıda kastettiği gibi üstünkörü baştan savma bir biçimde anlamında kullanılan bir ikileme söz konusudur. Yani cevabım B. D'ye de bakalım. Çocuklar karlı yollarda düşe kalka ilerliyordu. Bununla alakalı değil. D. Eğri büğrü sokaklarda kaybolduğumu düşünmüştüm. Buna da alakalı değil. Bu yüzden cevabım ne olacak arkadaşlar? B şıkkındaki yarım yamalak ikilemesi doğru verilmiş. 11. sorudayız. Bu parçada numaralanmış deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Metnimizi okuyalım. Dilimizde burun sözcüğüyle oluşturulmuş birçok deyim vardır. Örneğin tehlikeli bir durumdan yara bere almadan kurtulmak anlamında burnu bile kanamamak, kendisini ilgilendirmeyen bir işe karışmak anlamında burnunu sokmak. Evet, bu da doğru. Kendisine söz söyletmemek ve huysuz olmak anlamında burnu sürtülmek. Burada burnu havada olmak desek daha doğru olurdu. Yani 3'te deyim yanlış verilmiş diyebilirim. Devam edelim. Öğüt dinlemeyerek kendi bildiği gibi davranmak anlamında burnunun dikine gitmek deyimlerini kullanırız. Bu da doğru verilmiş. Yani bu metinde sadece 3. deyimin açıklaması yanlış verilmiştir. O zaman cevabımız C şıkkıdır. Bu kazanım kavrama testimiz için 12. ve son sorudayız arkadaşlar. Bakalım bizden neler istemiş. Genç mühendis gecesini gündüzüne katarak uğraştı ve bugünlere geldi. Bu cümledeki altı çizili deyimin anlamı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır?
Gecesini gündüzüne katarak deyimini vermiş. Bakalım A. Yeni arkadaşımızın sevecen tavırları hepimizin çok hoşuna gitti. Gecesini gündüzüne katmakla alakalı bir durum söz konusu değil, eledim. B. Graham Bell telefonu icat ederken ara vermeden büyük bir gayretle çalışmıştır. Evet, gecesini gündüzüne katmak deyiminin anlamı nedir arkadaşlar? Ara vermeden büyük bir gayretle çalışmaktır. Dolayısıyla B şıkkında yukarıdaki deyimin anlamı, açıklaması verilmiş. Cevap B gibi duruyor. Diğerlerine de bakalım. C. Geceleri uyanık kalıp gündüzleri uyuyan kişilerde sağlık sorunları oluşabilir. Burada açıklaması verilmemiş. D. Hasan Usta gençliğinde edindiği varlıklar sayesinde ihtiyarlığında rahat ettiğini söyler. Burada da arkadaşlar yukarıdaki deyimin açıklaması verilmiştir diyemem. Eliyorum. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Evet sevgili gençler, bu videoda 6. sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden 12.si olan söz gruplarında anlam, kalıplaşmamış söz grupları, deyimler ve atasözleri, özdeyişler başlıklı testimizi detaylı bir şekilde çözümledik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim. Sağlıkla kalın.